Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün size 3 tane oyun tanıtacağız. Bunlar ücretli oyunlar. Eğer beğenirseniz parasını verip indirirsiniz isterseniz.
Ya bence para verip indirebileceğiniz, pişman olmayacağınız uygulamalar.
Başlayalım.
Açıklamalar bölümünde zaten linkleri bulabilirsiniz.
Hepsinin linki var. Başlayalım o zaman.
Haydi.
Hemen o zaman birinci oyuna başlayalım. İlk oyunumuzun ismi Hundreds. Bu oyun yeni bir oyun değil. Ama evet, yani güzel de bir oyun bence.
Eski bir oyun.
O yüzden bu listeye koyayım dedim bunu. Hundreds'daki olay şu. İlk bölümden başlayalım. Burada yuvarlaklar var. Şu içi sıfır, sıfır yazan, sıfır, sıfır yazan yuvarlaklar var. Buna elimizi bastırdığımız zaman bastırdığımız süre boyunca sayı artıyor.
Puan veriyor, sayı veriyor.
Sayı veriyor ve maksat da toplam, bütün yuvarlakların toplamının 100 olması.
Eyvallah.
Yalnız bu yuvarlaklara basarken, yani bu yuvarlak büyürken hiçbir şey değmemesi gerekiyor.
Hiçbir şey değmeyecek.
Şöyle 100 oldu zaten. Bu çok kolay bir bölümdü.
100 oldu.
O yüzden biraz daha zor bölüm açayım nispeten. Şöyle. Mesela gördüğün gibi daha büyük.
Oo.
Burada şimdi 100'e gelmek için böyle bir çat diye çarptım yani.
Bak değdi mesela, gitti.
Aynen öyle. Daha stratejik olmak lazım. Bunları mesela durdurabiliyorsun böyle. Bunları böyle alıyorsun filan. Ama strateji de yemedi.
Strateji değmedi.
Ya evde geçmiştim bunu ama şimdi böyle geçemiyorum.
<laughs> Zor ama keyifli.
Ama güzel bir oyun. Zor ama güzel bir oyun. Yani paranı verdi üzülmezsin bence.
Eyvallah.
İkinci oyunumuz Snowman. Kardan adam yapıyoruz. Kardan adam. Bir şarkısı var mıydı onun?
Ama yok, kardan adam hiç.
Hatırlar mısın? Yok mu şarkısı? Arkadaşlar buradaki olay da şu. Bu da aslında zeka oyunu diyebiliriz diğer taraftan. 3 tane yuvarlak var. Buradan bir kardan adam yapmaya çalışıyoruz. Ya bir tane büyük, bir tane orta, bir tane küçük topa ihtiyacımız var. Topları böyle yukarı doğru yaptığınız zaman toplar büyüyor. Ama şu an mesela yol kalmadı diğer taraftan böyle gelmek için. O yüzden böyle bir sonraki adımı düşünerek iyi hareket etmen lazım.
Hareket etmek lazım.
Hatta ben buradan ilk bölüme de gidebilirim şu ilk bölümü göstermek için. Bu mesela ilk bölüm. Ha, ilk bölüm daha kolay değil, bunu gösteriyorum şu anda. Böyle kardandan bozabiliyorsun. Şuradan mesela bu büyük top. Büyük top böyle getirdin. Ortancayı böyle üstüne koydun. Şöyle. Şöyle. Küçüğü de üstüne koydun. Değil mi? Bu çok kolay bir bölüm ama diğerleri bu kadar kolay değil ve gerçekten bir yerden sonra böyle zekanı çalıştırman bayağı gerekiyor. Ben bu oyuna bayağı sardım evde.
Belli.
Sürekli tuvalette oynuyorum. Ama son bölüme daha gelemedim.
Detay çok iyiydi. <laughs> Sürekli tuvalette oynuyorum.
Tam bir tuvalet oyunu abi. Müthiş bir tuvalet oyunu yani bu.
Değil mi?
Müthiş.
Sonra neden hemoroidim var? Sıra geldi 3. oyuna arkadaşlar. Boson X adı da.
Evet.
Melih'ciğim, bunun tam olayı nedir? Böyle bir tane karakter seçiyoruz, değil mi?
Evet, bir karakter seç abi böyle.
Seçtim. Sonra bir yer seçiyorum.
Seçtin. Yer seçiyorsun. Ya bu da aslında sağa sola yukarı giderek farklı kafalarda bir oyun.
Evet. Tekrardan.
Tabii biraz hızlı oldu senin için. Uzun basınca da zıplıyor. Sağa geç abi. Hemen sağa geç. Hayır! O kadar zıplamıyor.
<laughs> <laughs> Çok iyiymiş ya, dur dur.
Aa bak.
Yalnız dur.
Sola geç hemen. Geç sola. Ha, geç sola. Sola geç. Ha. O mavilerde hızlanıyor arada.
Vay.
Evet. Şimdi bas.
Yalnız keyifli oyunmuş. Ah be. Yalnız çok iyiymiş ya.
Evet, bayağı sarıyor zaten ya. Böyle gözüktüğü gibi gözükmüyor.
Fark ettim.
Bayağı sarıyor zaten.
Fark ettim abi.
Sen devam et istiyorsan.
Aynen.
Arkadaşlar bugün size yani para verirseniz üzülmeyeceğiniz 3 tane uygulama tanıttık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepsi iOS ve Android'de var ve linkleri zaten bulabilirsiniz aşağıda. Yine yenildi.
Öldüm. Gittim.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte çarkı döndürdük ve Serdar, Fırat, ben beden dersi, eski beden dersi hareketlerini yapmaya çalıştık. Takla, parende.
Efsane oldu ya.
Yani oldu da nasıl oldu <laughs> burada izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.